Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve vafikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Okumuş olduğumuz Mevlid-i Şerif'ten hasıl olan sevabı ve bilhassa okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat Fahri Kainat Efendimiz, iki cihan serveri, alemlere rahmet, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, pak ruhu şeriflerine hediye eyledik, sen vasıta eyle ya Rabbi. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan son peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar gelip geçmiş bütün peygamberlerin de ruhlarını hediye eyledik, sen vasıta eyle ya Rabbi. Ezvac-ı tahirat, sahabe-i güzin, ensar, muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eyme-i müçtehidin rıdvanullahi teala aleyhim ecmain hazretlerine ruhlarını hediye eyledik, sen vasıta eyle ya Rabbi. İslam için, vatanımız için kan dökmüş, hizmetlerde bulunmuş her türlü mevtalarımızın da ruhlarına hediye eyledik, sen vasıta eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Arkalarından Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış. Yok mu bizlerde bir Fatiha diye inim inim inleyen mevtalarımızın da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıta eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Son günlerde yaşamış olduğumuz felaketlerde de canlarını yitirmiş mevtalarımızın da ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıta eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen bizlerin imtihanımızı kolay kıl ya Rabbi. İmtihanını kolay olanlardan eyle. Sen bizleri semavi ve arazi her türlü felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bizlere taşıyamayacağımız yükler yükleme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Görünür görünmedik her türlü kazadan, beladan, musibetten, afatlerden, musibetlerden bizleri muhafaza buyur ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Senden dünya ve ahiret hayırlarını temenni ediyoruz. Bizlere bütün hayırlarını yağdır ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu anda sana el açıp amin diyen kullarının bütün geçmişlerinin ruhuna bu okumuş olduğumuz manevi lezzetleri sen onlara haberdar eyle ya Rabbi. Ve bilhassa burada toplanmamıza vesile olan merhum amcamızın da ruhunu sen şad eyle ya Rabbi. Mekanını cennet eyle ya Rabbi.